<clears throat> Ne gelmiş? Orka anket var bir bakmadığımız herhalde. Yeni mi? Baktık mı lan? Orka baktık. Bunlara baktık, okey. Optimar. Oh oh Optimar. Optimar'a bak. %100 tarafsız. %100 güvenilir. %37 AK Parti. 2018'den bu yana gördükleri en yüksek anket oy oranı <laughs> anasını satayım. %37.2. İYİ Parti %10. HDP 10. MHP 9.5. Deva 1, Gelecek 0.6, Saadet 0.7, Zafer 1.5, Yeniden Refah 1.5. Aynen öyle kardeşim benim be. Alkış. <laughs> Okey, bu neymiş? Bu Asal'mış. Pardon, Alf. Asal nerede gördüm? Ana burada gördüm. Alf araştırma. Abdülkadir Bey. Alf araştırmaya göre CHP AK Parti'yi %1 puan geçmiş. Bana pek inandırıcı gelmiyor bu. Ben geçen ankete baktığımızda da söylemiştim. Şu an CHP'nin AK Parti'nin önünde olduğunu düşünmüyorum diye. Belki çok yakındır. Bunun ihtimali yüksek. Yani CHP'nin AKP'ye çok yakın olma ihtimali yüksek. Ama %1,5 gibi bir puanla önüne geçmesi yani beni şaşırtır. Öyle diyeyim ben. Olabilir, bilmiyorum. Ama beni şaşırtır şu an için. Ben asıl baba düşüşün kış mevsiminde başlayacağını düşünüyorum. Bu gelen zamlarla beraber özellikle enerji tarafında millet bağıracak çünkü. Bu kış öyle gözüküyor. Ben asıl bu düşüşün işte CHP'nin AK Parti'nin önüne, ya bu gerçekleşecek bence. Çok büyük hatalar falan ya da AK Parti bir anda ne bileyim abi 500 milyar dolar falan sıcak para sokmazsa bu gerçekleşecek. Ama işte dediğim gibi ben bunun daha kış aylarına yakın olacağını düşünüyorum. <clears throat> Ama 4000 arkadaşlar bu anketlerdeki, ben Twitter'da da gördüm bugün. Millet 4000 kişiyi az falan sanıyor. Baktığımız anketlerin çok ciddi bir kısmı 2000 kişiyle falan yapılıyor. Ve bu şekilde yapılması bu anketin gerçek olmadığı anlamına gelmiyor. Yani örneklemin dar olması, dar dediğim gibi 2000, 3000, 4000 falan. Aha ben yapsam daha çok yapar. İşte sen yapsam mesela, ben burada yapsam ben de AK Parti oyu mesela çok az çıkacak. Neden? Kitlemde AK Partili çok az çünkü. Anladın mı? Ama anket şirketleri, ya doğru çalışan anket şirketlerinde böyle işlemiyorlar yani. İstatistik bilimi bilen abiler, ablalar, agalar benden çok daha iyi biliyorlardır. O iş öyle değil kısaca. Kamera mı gitti? O iş öyle değil abi. Bir dakika kameramı açıyorum hemen. Şarjı mı bitmiş bunun? Şarjı bitmiş. Bir dakika bir takmam lazım. Oh. Taktım. Evet, 4400 iyi bir sayı bunun için. Sen onu bir araştır diyorsun yani. Tabi.
Diyor ki chp %28.3, AK Parti %27'ye düşmüş. İyi Parti %18.7 diyorlar. Ben İyi Parti'nin buralarda olduğunu düşünüyorum şu an. %22'ler falan. Güvendiğim anket şirketinde bir tane işte o şeyde vardı ya, Konda'da olmasına rağmen orada 21 falan gösterilmiş. Ben hala daha buralarda olduğunu düşünüyorum. Ha, potansiyeli var mı? Var tabii ki. Özellikle AK Parti'den eriyen oylar kısmında. HDP %8.2 demiş. Ya 8-9 olacak. Ya HDP çok oy kaybeder mi? 8'e düşer mi ki ya? Sevinirim ama sanmıyorum da yani. Yine o 9'larda 9 küsürlerde kalırlar gibime geliyor. Genelde sabit, evet. Taylan bakayım abi, gözden kaçmış bir saniye. Patronun malum partili, sadece ikimiz çalışıyoruz iş yerinde. Adamın hiçbir şeyden haberi yok. Adama ne zaman bir isim versem fütücü deyip duruyor. <laughs> Yıldım, istifamı verdim dün. Hayırlı olsun. Normalde geçmiş olsun derim işten atılan ya da istifa eden arkadaşlara. Seninki hayırlı olsun abi. Allah yardımcın olsun. Eyvallah. MHP %6.7 demişler. MHP yani şey olursa çok komik olur. Şimdi MHP için barajı 7'ye çektiler ya. Buna rağmen MHP barajın altında kalırsa ya ben muhtemelen bir 1,5 gün falan aralıksız gülerim arkadaşlar. Deva %2,5, 2.3. Türkiye Değişim Partisi %2.1. Geçen bir ankette daha gördüm. Bunları %1,5 falan vermişler. Yani yok be abi. Kim oy verecek oğlum Sarıgül'e? Lan millet dalga falan geçiyordur. TikTok'ta görüp böyle he he Sarıgül'e vereceğiz falan yapıyorlardır. Eren hoş geldin. Ben. <laughs> %2 deli dehşet bir oy oğlum. İmkanı yok ya. Deva ile TDP'nin aynı oyu alması çılgınlık. Bu kadar paraya, bu kadar örgütlenmeye, şuna buna rağmen. Zafer Partisi %1.7. Ben yine şu an bunun %2,5'larda falan olabileceğini düşünüyorum. Memleket Partisi %1.2, Gelecek Partisi %1.1, diğerleri %2.7 olarak verilmiş. Bence bu Yeniden Refah falan Gelecek Partisi'nden yüksek alacak ha. <clears throat> Adamlar kaç? 2 aydır mı? 3 aydır mı arda arda en çok şey arttıran, üye arttıran parti olmuşlar yani. Kim oluyor bilmiyorum ama belli değil daha Baran. Yani CHP onu istiyor da daha net bir açıklama yok. Masada anlaşabilmiş değiller.
<clears throat> Yeniden Refah Partisi Tayyip'in çıktığı partinin 2000 versiyon 2'si. <laughs> Yeni versiyonu abi. O değil. Onun biraz kendini güncellemiş hali diyeceğim de pek bir güncelleme de göremiyorum açıkçası. <laughs> Aynen versiyon 2'si diyelim. Bu şekilde bir anket atılmış önümüze. Millet de demiş Kılıçdaroğlu'nun aday olma çağrısından sonra yapılmış manipülasyon bu. Riske girmesinden Mansur Yavaş aday göstermeli. Abi parti oyu ya. Şu ana kadar ikinci turda Erdoğan alabileceğine dair hiçbir anket görmedim. Alamayacak inşallah. Parti hala %27 alabiliyor ya. Bu %27 artı %8 yüzünden %65'in kafayı sıyırması an meselesi. Nasıl demokrasiye hoş geldin üstad. Kim çoğunluksa götürüyor işte. TikTok nelere kadir bir bilsen. Evet, Alfa araştırmanın anketi böyleymiş agalarım. Yeniden linkleri alabilirim. Atacağınız link varsa. Hayal bile edemiyorum Erdoğansız bir Türkiye. Ben de edemiyorum çünkü görmedik ki nasıl hayal edeceğiz? Ya ben 98 doğumluyum. Hani aslında fiziken görmüşüm de aklımda yok. Hiç hatırlamıyorum, etmiyorum. Hani mesela bir sabah bir kalkıyorsun mesela başta Erdoğan yok. Bünyem titremeye falan başlar. Alışık değilim ki. <laughs> Anladın mı? <laughs> Bir garipserim. O AK Parti artık yok böyle bir parti. Nasıl? Aa falan. Ben Ecevit gördüm abi sen. <laughs> Eyvallah. <clears throat> Ben 2002'liyim hiç gör. Sen fiziken de görmedin değil mi? Doğdun. <laughs> 2005'liyim sen düşün. Oğlum 2005 sigara markası gibi ya. Nasıl 2005'li? 2005'liler reşit mi lan? 2005 İşte seneye reşit oluyor. Seneye bile değil yani. Allah Allah. 2004'lüyüm ben de. Oğlum biz lisede falan 2000'lilerle dalga geçiyorduk. Ha 2000'lisiniz <laughs> falan diye. Adam 2005'li. Yaşlandık abi, bizden geçti işte. Yeni nesil. Gelecek sizin ellerinizde yükselecek.